Ginkgo aynı şekilde beyine kan akışını artırır, beyni besler. Hani bir vatandaş dedi ya MS hastalığına karşı ne var, ne yapılabilir? MS'e karşı beyindeki hücrelerin fonksiyonunu artırıcı, güçlendirici, besleyici, beyine kan artırıcı, oksijen, vitamin, mineral, enzim akışını artırır. Bir, bu doğal bitkisel kan sulandırıcıdır. Kimyasal değil. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Eğer ki MS hastasında, tabii ki bilmiyoruz, başka rahatsızlar da var mı? Eğer ki karaciğer yağlanması varsa, enginar karaciğer yağlanmasını, bağırsaklardaki şişkinliği, hazımsızlığı giderir, rahatlatır. Bununla ilgili, enginarla ilgili mesela Hamburg'da Profesör Doktor Fintelmann klinik araştırması yapmıştır. Kolesterol, lipid, trigliserite karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Karaciğer yağlanmasının etkili olduğunu belgelemiştir. Birçok klinik araştırması var enginarla ilgili.